Elif Çakır, Yargıya yatak odalı ve iple tehdit. Yargıtay'ın H S K'ya göndereceği üç asil üç yedek üyeye ilişkin olarak ne öngörüde ne de kehanette bulundum. Öngörü veyahut kehanette bulunmuş olsaydım çok rahatlıkla şunu söyleyebilirdim. Keşke yanılsaydım. Ya da bunu bir gazetecilik başarısı olarak görüp sevinebilseydim. iki bin on referandumu sonrasında H S Y K birinci Daire Başkanlığı'na gelen İbrahim Okur'un Yargıtay'a sorgusuz sualsiz tüm teamülleri alt üst ederek gönderdiği yüz altmış bir üye isim isim zaten biliniyor. Kaldı ki Pensilvanya ve çetesinin H S Y K, Yargıtay ve Danıştay içerisindeki yapılanmalarıyla yargı içindeki politik bir tekel sağladıkları, dahası Yargıtay'ın yüzde yetmişini ele geçirerek Yargıtay'ı siyasi karargahları haline dönüştürdükleri de bir diğer vahim gerçek. Pensilvanya'nın bilinen yöntemleriyle kontrol altına aldığı Yargıtay Başkanı Ali Alkan, on üç Ekim'de yapmayı planladığı seçim tarihini zorunlu olarak on bir gün önceye aldı. Paralel örgüt üyesi yargı mensupları çantalarındaki şantaj dosyalarıyla kah hakim ve savcı odalarını dolaşıyor, kah daha önce savcılık yaptıkları adliyelere giderek üç Ekim tarihiyle tehdit ediyorlar. yirmi iki Temmuz dosyasının hakimleri ve savcıları günlerini göreceklermiş. Bu büyük bir savaşmış, sadece Erdoğan gitmeyecekmiş, verdikleri kararlar boyunlarına geçecek ip olacakmış. Malumunu ilanı bir seçim. Pazartesi günü Pensilvanya Yargıtay yapımı Bizans oyunu başlıklı yazımda tek tek ne yazdıysam göstere göstere meydan okuyarak yaptılar. Bir tek Mustafa Ateş isminde zorunlu olarak değişikliğe gittiler. Aslında Mustafa Ateş isminde de bir değişikliğe gidilmeyecekti. Neler olduğunu birazdan yazacağım. Pensilvanya ve çetesi tarafından H S K'ya gönderilmesini istedikleri Mustafa Kemal Özçelik, Kerim Tosun, Mustafa Ateş, Ali Er Yılmazel, Salih Sönmez ve Yakup Ata'dan oluşan isim listesi Yargıtay Başkanı Ali Alkan'ın eline tutuşturuldu. Bu isimler ve üyelerin ne kadar oy alacağı kağıt üzerinde hesaplandı. Dün Yargıtay üyelerinin önüne konulan sandıktan hangi isimlerin H S K'ya üye gönderileceği on sekiz Eylül iki bin on dört tarihinde belliydi. Peki Mustafa Ateş isminden neden vazgeçildi? Mustafa Ateş çevresinde solcu kimliğiyle ve Ömer Faruk Eminağaoğlu'nu deviren isim olarak bilinse de cemaatin kripto adamlarından birisidir. İbrahim Okur'un en sağlam isimlerindendir. Yarsav'ın paralellerin eline geçmesini sağlayan kilit isimdir. Dünkü göstermelik seçimde Mustafa Ateş otuz iki oyla en düşük oyu aldı. Mustafa Ateş isminin üzerine İbrahim Okur son dakikada çizerek iki yüz bir oyun Yakup Atay'a verilmesini istedi.
Paralel örgüt on iki Ekim'de yapılacak H S K seçimlerinde on iki üye sayısını bulabilirse H S K birinci Daire Başkanlığı'na getirmeyi planladıkları isimse Mustafa Kemal Özçelik. Paralel örgütün kaderini belirleyecek olan H S K seçimleri için Pensilvanya dört koldan savaşıyor. Tehdit, şantaj, ünvanlı konum. Birinci hamle Temmuz iki bin on dörtte yapılan Yargıtay birinci Başkanlık Kurulu seçimleriydi. Bir parantez açalım. Pensilvanya H S K seçimlerini Temmuz ortasında gerçekleştirilen Yargıtay birinci Başkanlık Kurulu seçimlerinden başlattı ve orada tulum çıkarttı. Yargıtay seçimleri ve H S K seçimlerine yönelik olarak Adalet Bakanlığı ve müsteşarının yaptığı kritik hatalara yönelik eleştirilerimi on iki Ekim H S K seçim sonrasına bırakıyorum. Çünkü emniyet ve yargıyı arkalarına alarak on yedi ve yirmi beş Aralık operasyonuna kalkışan paralel örgütün hem akıbeti hem de paralel örgüt açısından yarım bıraktıkları darbeyi H S K seçimlerinden sonra tamamlama umutları açısından önem arz eden H S K seçimleri konusunda gerekli hassasiyet gösterilmedi. Özellikle seçim sistemi ve saha bilgisi konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan Başbakanlığı döneminde yanıltıldı. Parantezi kapatalım. İkinci hamleleri siyasi karargahları olan Yargıtay'da yapılan göstermelik seçimler oldu. Haşim Kılıç'ı bekliyorlar. Bu arada Danıştay'da bir hamle yaparak H S K'ya göndereceği üye seçim tarihini öne alabilir. Üçüncü hamleyi ise Anayasa Mahkemesi ve Haşim Kılıç üzerinden yapmayı düşünüyorlar. Şöyle ki, yirmi iki Temmuz operasyonuyla tutuklanan on yedi ve yirmi beş Aralık darbe girişiminde aktif rol üstlenen paralel örgüte mensup emniyetçiler, hak ihlaline uğradıkları gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurdular. Anayasa Mahkemesi önümüzdeki günlerde hak ihlali kararını açıklayacak. Paralel örgüt çetesinin iddiasına göre Haşim Kılıç hak ihlali vardır kararı verecek. Adliyede dolaşan paralel örgüt yargı mensupları otuz Mart yerel seçimlerinin kazanılmasının da Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasının da bir önemi olmadığını, asıl iktidarın yargı olduğunu ve yargıda da kendilerinin güçlü olduğunu söyleyerek Yargıtay bizim elimizde, Danıştay bizde, Anayasa Mahkemesi bizim kontrolümüzde, kararınızı verin, hepinizi yakacağız diyerek tehdit ediyorlar. Yatak odalı tehdit. Sosyal demokrat görünümlü Mersin'de hakimlik yapan Mehmet Tank'ın kaleme aldığı Yargı Sarayı'nın Değişmeyen Gözdeleri başlıklı yazıda "Ey Yargıda Birlik platformundaki arkadaşlar, aman dikkat! Her ailenin, her sarayın bir yatak odası olduğu gibi sizin de vardır elbet" cümlesini okuyunca kanım dondu. Mehmet Tank'ın şu sözleri bu çetenin ahlaki hiçbir sınırının olmadığını bir kez daha ortaya koyuyor. Ey Yargıda Birlik platformuna destek verecek olanlar! Saraydan, ki iktidarı kastediyor, saraydan memnunsanız size diyeceğim bir şey yok. Ama yarın bir gün duyulmasını istemediğiniz bir şeyleriniz varsa aman ha, anahtar deliklerinizi sıkıca kapatın.
Hakim ve savcıların ne tür şantajlara maruz kaldığını biliyorum. İsim isim, kimlerin tehdit ettiğini de, kimlerin tehdide maruz kaldığını da, savcı odalarının basılarak hala ellerindeki dosyalarla savcıların dosyalardan ellerinin çektirilmeye çalışıldığını da. Ancak adalet nokta org'da bu kadar açıktan sözlü olarak yazacak bir gözü dönmüşlüğü beklemiyordum doğrusu. Hatta işi Yargıda Birlik Platformu üyeleri kazansa bile bizim açımızdan meşruiyeti yoktur, mücadeleye devama kadar getirmişler. Bakmayın siz Ekrem Dumanlı'nın gazetesinde H S Y K seçimlerine dair pek bir şey yazmadığına, Pensilvanya kirli işlerini ve operasyonlarını kendilerinden gibi gözükmeyen yerlerden yapıyorlar. Adalet nokta org'da yayınlanan Yahya Kesim'in, Abdullah Dertli'nin, Anamur Savcısı Burak Yılmaz'ın, eski baş müfettiş Kadri Atalay'ın, H S Y K eski tetkik hakimi Bahattin Aras'ın yazdıklarına bir bakın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu tehditlere maruz kalanlar, odası basılan hakim ve savcılar kendilerine yöneltilen şantaj ve tehditlerden korkuyorlar mı? Kesinlikle hayır. Dört yıldır zaten bin beş yüz hakim ve savcının sicili akıl almaz iddialarla bozulmuş. beş bin hakim ve savcı hakkında inceleme kararı çıkmış. Dosyalar tehdit unsuru olarak kullanılıyor. Yargıya güven yüzde altmışlardan yüzde yirmilere düşmüş. on iki Ekim'de yapılacak olan H S Y K seçimleri paralel yapının tasfiyesi ve paralel yapıyla hukuki mücadele açısından oldukça önemli. Şantaj dosyalarıyla baskın. Paralel örgüt mensubu yargı mensupları, bin dokuz yüz altmış dört İzmir doğumlu, dokuz Eylül hukuk mezunu, Çatalzeytin, Lice, Büyük Orhan, Perşembe gibi yerlerde görev yapan, şimdi İstanbul hakimi olan, bin dokuz yüz altmış dokuz Kütahya doğumlu, İstanbul hukuk mezunu, Tortum, Pasinler gibi yerlerde görev yapan ve şimdilerde Ankara hakimi olan Erzurumlu, Ankara hukuk mezunu, Taşlıçay, Artvin ve İstanbul'da savcılık ve adalet müfettişliği yapan, şimdilerde Büyükçekmece'de savcı olan, aslen Sakaryalı, Uludağ İktisadi İlimler mezunu, eşi de müfettiş olan ve Mersin'de savcı olan, daha öncesinde İmralı'da, Devrek'te ve Silivri'de görev yapan, şimdilerde Diyarbakır'da görevli olan, aslen Kahramanmaraşlı, dokuz Eylül hukuk mezunu olan, Hadim Birecik gibi yerlerde görev yapan, Karslı İstanbul hukuk mezunu, İdil Ayvalık savcısı olarak görev yaptıktan İstanbul'a hakim olarak gelen eski H S Y K müfettişi, şimdi Anadolu Cumhuriyet Savcısı olan, yargı içindeki paralel örgüt mensubu hakim ve savcı, çantalarındaki şantaj dosyalarıyla kah hakim ve savcıların odalarını dolaşıyorlar, kah daha önce savcılık yaptıkları adliyeleri dolaşarak üç Ekim tarihiyle tehdit ediyorlar. Önce üç Ekim tarihiymiş. Anne fil gelince intikamı ağır ve şiddetli olacakmış.
Ekim ayında kar yağacakmış, kara fırtınaya karşı hazırlıklı olmak gerekirmiş. yirmi iki Temmuz dosyasının hakimleri ve savcıları günlerini göreceklermiş ve bu hakimlere ve savcılara değil de çoluk çocuklarına acıyorlarmış. Ellerinde zaten dosyalar hazırmış, yargıda birlik platformuna oy verecekleri biliyorlarmış, hepsinin savcılıkları bitecekmiş, meslekten ihraç edileceklermiş, yerlerine gelecek iki bin hakim ve savcı hazırmış. Bu büyük bir savaşmış, sadece Erdoğan gitmeyecekmiş, hakim ve savcılar da gidecekmiş. Ekim'de büyük deprem varmış. Çok az kalmış, sayılı günler çabuk bitermiş, verdikleri kararlar boyunlarına geçecek ip olacakmış. Bu tehdit ve şantajları yapanlar, bu sözleri sarf edenler isim isim biliniyor. Günde ortalama on bin hakim ve savcının girdiği, Balıkesir Hakimi Aydın Başer'e ait olan adalet nokta org isimli internet sitesi, cemaatin tam bir operasyon yeri. Belki bir iş adamı çıkar anlatır. Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden daha önemli, Türkiye için önemli. H S Y K seçimleriyle birlikte paralel örgütün vesayeti altına giren iş adamları da özgürlüğüne kavuşacaktır. Paralel yapı ticari ve vergi mahkemelerini ele geçirerek Türkiye'nin önde gelen önemli iş adamlarını vesayetleri altına aldılar. Bakarsınız bir cesur iş adamı çıkar ve artık çektiklerim yeter diyerek paralel yapının yargıyı kullanarak kendilerini nasıl mahkum ettiklerini anlatır. Pensilvanya'ya nasıl gitmek zorunda kaldıklarını. Elif Çakır, Star.